Mücadele başlıyor ve ilk hücum Anadolu Efes'ten geliyor. Can Korkmaz. Şimdi indirdi Samet Geyik'e. Samet içeride basketi buluyor. Wiltjer geldi perdeye. Can Korkmaz. Şimdi 3 sayılık atış. Can Korkmaz'dan isabetli el üstünden gönderdi Can Korkmaz. Şimdi Doğuş Balbay'dan Boboa'ya. Boboa 3 sayılık atış isabetli değil. Doğuş orada uçtu adeta. Hücum reboundunu aldı. Sonrasında da yarım kalan işi tamamladı. Nick Johnson, Sam Dekker çok rahat. O koridordan geçti, turnikeyi bıraktı. Bench katkısı Anadolu Efes'in 10 bu arada. Oo, alley-oop pası Nick Johnson'dan Michael Eric'e. Harika. Vasile Micic. Doğuş kendini gösterdi, top istedi orada. Vasile Micic kendi oynamaya karar verdi. Pozisyon yarattı, bu kez güzel bitiriyor Vasile Micic. Oo, James Anderson topla buluşur buluşmaz üçlüyü gönderdi.
Oo, James Anderson.
Sonucum Nick Johnson'ın ellerinde top. Erten üstüne gitti Nick Johnson. Atışı başarılı, faul de var. Nick Johnson. Nick Johnson, Wiltjer boş kaldı tepeden. 3 sayılık atış Wiltjer. 3 sayılık basketle başlıyor ikinci devreye. Boboa. Ayağı çizgide, atışı başarılı, düdük de var. Vasile Micic. Boboa şimdi iyi pozisyon aldı. 3 sayılık atış Boboa'dan isabetli. Sam Dekker çıktı perdeden. James Anderson karşısındaydı. Wiltjer'e çok güzel bir pas. Wiltjer da o pasın hakkını veriyor. Can Korkmaz, Samet Geyik orta mesafeli atışı isabeti buldu Samet Geyik. 6 saniye, 5 saniye hücum süresinin sona ermesine. James Anderson çembere gidiyor James Anderson. Burahan. 3 sayılık atış Burahan'dan isabetli. Çok kritik bir üçlük geldi Anadolu Efes'ten. 3. çeyrekten bu yana rebound konusunda sıkıntı yaşıyor aslında Anadolu Efes. Şimdi Nick Johnson içeriye çok güzel kat etti. Basketi buluyor Nick Johnson. Burahan'la Wiltjer arasında bir mücadele vardı pot altının orada. Şimdi Burahan çemberden çıktı, topu aldı. 3 sayılık atış. İsabetli Burahan. Moerman sırtı dönük. Nick Johnson arkasında. Moerman İçeriye güzel pas. Brian Johnson içeriye zorladı. Basket bir de faul Brian Johnson'dan. Çok kritik. Doğuş Balbay neredeyse araya girecekti. Nick Johnson, Wiltjer fake'ine cevap aldı. Şimdi pasını verdi Sam Dekker. 3 sayılık atış Sam Decker'dan isabetli. El üstünden gönderdi üçlüyü Sam Dekker.
Hala.
Baldwin. Baldwin faul geldi şimdi.
3 atış.
3 atış olacak, inanılmaz.
İnanılmaz.
İnanılmaz. Çok büyük hata Anadolu Efes cephesinden son bölümde. Üçüncü ve son atışı. Baldwin atışı isabetli.
Burahan James Anderson'a baktı. Şimdi Beaubois'yı buldu. Beaubois çembere gitti. Beaubois'nın atışı isabetli. Beaubois son saniyede devreye girdi. Basketi buluyor 86-84. Can Korkmaz şimdi Wiltjer'ı buldu. Wiltjer 3 sayılık atış Wiltjer'dan galibiyet için isabetli değil. Ve Anadolu Efes mücadeleyi kazanmayı başardı ama muazzam bir maç sonu izledik.